Tamam.
Evet, buradayız şimdi.
Evet Serenay Hanım, bendeyiz.
Evet, ben de alacağım, pardon. Pardon Serenay Hanım, bendeyiz. Teşekkürler.
Evet, ses kaydını alabilir miyim?
Teşekkürler.
Serenay Hanım, eski ilişkilerinize, eski arkadaşlarınızla devam ediyor mu?
Teşekkür ederim. Neden böyle bir şey hakikaten?
Sadece merakımızdan dolayı sorduk efendim. Cem Bey ile olan arkadaşlığınız devam ediyor mu hala?
Mustafa yine ortalığı karıştırdı ya.
Efendim? Hoş geldiniz.
Serenay Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar. Ay sağ ol.
Evet, biz fotoğrafları alalım arkadaşlar. Pardon.
Hoş geldiniz Serenay Hanım.
Biraz geri çıkabilir miyiz? Arkadaşlar.
Yok, yorucuyuz. Bayağı bir şey yorucu
Yok yok iyi.
Biraz geri arkadaşlar.
geçti. En son siz geldiniz.
Bir geri bir çıkalım, bir fotoğraf alalım arkadaşlar.
Evet, her zaman gibi geç kaldım.
Yapacaksınız röportaj. Biraz açın
Arkadaşlar bir
Resmi rakamlara göre
şöyle.
adım geri alabilir miyiz?
yetmiş iki röportaj yaptık şu ana kadar.
Ne diyorsun ya?
Beyler biraz şöyle bir açın ya.
Evet, Onur Bey buyurun.
Evet
Bir dakika
Teşekkür ederim, sağ olun.
Serenay Hanım bendeyiz, pardon.
beyler. Bir detay alalım.
Teşekkür ederim.
Evet, inanılmaz derecede şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Siyahlar içerisinde.
Sağ olun. Çok mersi.
Ee, geceyle ilgili konuşalım. Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Vallahi çok heyecanlıyım. El... Bir dakika.
Bir saniye beyler.
Tamam.
Evet, devam.
Herkes iyi mi?
İyiyiz.
Tamam. Harika.
Rahatız.
Ee, uzun zamandır e, hakikaten böyle bir geceye gelmiyordum. Haberiniz vardır işte, yani çalışmaktan, koşturmaktan daha yeni ben tatile girdim. Ee, ELLE STYLE Awards bu işleri hep çok güzel yapıyor. Çok heyecanlıyım. Bugün de olağanüstü bir gece olacağım. Ne haber, nasılsın?
Merhabalar, nasılsınız? İyi, teşekkürler.
İyi, sana geçen ya o röportajımızdan sonra o kadar üzüldüm ki, o kadar dertlendim ki.
Neden?
Ne bileyim, öyle bir sanki hani şey oldu gibi.
Nedeni yok.
Seni bozdum gibi ama e, kusura bakma tekrar.
Yok, hayır. Tekrardan söylüyorum, ben sizi çok seviyorum. Yok estağfurullah.
Canımsın. Ben de öyle. Teşekkür ederim.
Nasıl geçti tatili soralım.
İyi iyi, güzeldi. Gayet iyiydi. Her şey yolunda. Öyle gittim birazcık.
İsterseniz siz şöyle gelin.
Deniz, kum, güneş. Tekrar şimdi çalışmaya başlayacağım.
Ee, ikinci sezon ne zaman başlayacak ailenin?
İkinci sezon ne zaman başlayacak? Eylül gibi başlayacak sanırım. Eylül'ün ikinci haftası falan. Ben diğer işi bitirir bitirmez zaten ancak oraya dahil olacağım.
Hı?
Öyle.
Dijitale de bir projeniz vardı, onun çekimleri başladı mı?
Evet, aynen. Henüz başlamadı. O da Temmuz başında başlayacak gibi gözüküyor.
Peki, tekrardan hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok mersi.
Son olarak sorulmadı, sorulmadı. Son olarak Umut Bey, Umut Evirgen
Nedir o?
Ya Umut Bey'in,
fotoğrafınıza yorum yapmıştı. Onu sorsaydık.
Ee, ay ne var artık bunda arkadaşlar?
daha doğrusu Umut Bey'in size bayağı karşı bir ilgisi var.
Çok tatlı.
Siz bu konuda arkadaşınızı sürüyor mu peki Umut
Çok tatlısın. Teşekkür ederim.
Efendim abi.
Bey'le?
Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Heh. Fotoğraf mı?
Tolga, geçsene şunu Tolga.
Bizi bak çift T V yüz mikrofonuyla geldik. Nasıl?
Ama herkes detaya iniyor.
Harika.
Herkese yok böyle özellikleri.
Onur bir
Evet, buyurun. Hazır mıyız? Evet, buyurun. Terste kalma, sıkıntı yok. Buradan alacağız zaten görüntüyü. Sen kal.
Evet Hafsanur Hanım, iyi akşamlar. Çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Nasıl hazırlandınız geceye?
Ver istersen.
Ee, yayıla yayıla, güzel, keyfini çıkartarak <laughs> güzel hazırlandım.
<laughs> Çok da şıksınız bu arada.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Formunuzu da çok güzel koruyorsunuz yani.
Teşekkür ederim. Evet, spor yapıyorum.
Bu renk de çok yakışmış. Mor mu bu? Mor mu oluyor ben? Erkekler anlamıyoruz ama.
Yani mor, evet.
<laughs>
<laughs> Ben de öyle derdim.
Siz neler yapıyorsunuz?
Güzel, çok keyifli geçiyor.
Hı hı.
Ee, güzel, çok az kaldı.
Yani yakın zamanda yayına girmiş olacak.
Kerem Bey'le partner uyumunuz nasıl?
Güzel, Kerem'le iyi anlaşıyoruz. Ee, ve e, bence enerjiyi sette hissediyor ve e, güzel geçiyor yani.
Peki öncesinde tatil yapma fırsatı buldunuz mu yoksa direkt çalışmaya mı başladınız?
Yok, yok maalesef ama e, set arasında iki gün bir Sicilya'ya böyle bir gidip geleceğim. Öyle.
Geceyle ilgili neler söylemek istersiniz? Çok güzel bir gece.
Ee, güzel gece. Ben de şimdi ineceğim. Ee, heyecanlıyım, güzel. Öyle yani.
Var mı başka soru? Çok teşekkürler.
Yok, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Bir detay daha, pardon.
Dur bir fotoğraf alalım arkadaşlar.
Fotoğraf. Okey.
Kanka bak şimdi mesela şu an telefonla çekmede mesela röportaja başladın ya. Mesela bunu düşünmen lazım. Niye büyük telefonla çekiyorsun?
Kendine iyi bak.
Evet.
Buraya bakar mısın?
Hafsan abi.
Pardon.
Alabilirsin abi, hiç sıkıntı yok.
Biraz da böyle alayım Hafsa. Tamam.
Evet.
Pardon efendim, buradayız. Şöyle alayım sizi.
Teşekkür ederim.
Evet, bendesiniz. Arkadaşım.
Evet, bir de ben alacağım. Teşekkürler.
Bir de ben çekmek istiyorum.
Bir de buradasınız.
Teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Bilim Türk'ten e, müzikle ilgili soru soracağım.
Ver ben çekeyim istersen sana.
Evet, bir adım geri geri lütfen. Önce bir detay alacağız.
Ya tamam çek. Kim çekiyor telefon?
Hazır mıyız?
Al.
Telefon.
Tamam Furkan çekiyor.
Telefon.
Hazır mısınız?
Değiliz abi, bir saniye.
Evet Gökçe Hanım, Emir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
En son konserde karşılaşmıştık.
Evet.
Bugün de ödül törenindeyiz.
Evet.
Güzel bir gece.
Öncelikle konser, konserden bahsetmek istiyorum.
Güzeldi, çok güzeldi.
Birlikte ilk konserinizde, büyük ilk konserinizde. Emir Bey, nasıl buldunuz az solisti?
Evet, evet güzel. Heyecanlıydı. Nasıl? Muhteşem.
<laughs> Harika, hoş geldiniz diyelim bugün de. Harika bir ödül töreni, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Güzel bir gece. Çok zaten girişten belli oluyor. Çok şık ve güzel bir gece. Ee, herhalde herkesle karşılaşacağım diye düşünüyorum içeride. Ee, aynı zamanda işte yılın enlerinin verileceği bir gece. Ee, güzel bir gece olsun hepimiz için.
Diziyi soralım. Sezon bitti. Nasıl geçti sezon sizin için?
Sezon finali yaptı, Yemeği de güzeldi.
Evet, çok güzel geçti.
sosyal medya görüntüler.
Evet, çok güzel geçti. Dün akşam da son bölüm yayınlandı. Ee, güzel bir sezonu geride bıraktık. Artık kısa bir mola. Sonra yeni sezonda tekrar birlikteyiz.
Peki çok teşekkürler. Hoş geldiniz tekrardan.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bir detay alacağız.
Bir görüntü alalım. Ben de telefonu.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Şöyle sol tarafa alabiliriz. Fotoğraflar görüşmek üzere. Fotoğraf alacaklar ve şey.
Evet, bir de ben alacağım.
Afra Hanım, buradayız.
Teşekkürler.
Afra Hanım, e, müzikle ilgili soracağım. Evet. Günün Türk T V.
Merhabalar canım Türk T V.
Evet. E, müzik aranız nasıl? Güzel müzikler duyuyoruz.
Deniz Baysal da çekiyor. Alabilir misin?
Telefon, telefon.
Çok pardon. Bir adım geriye gider misiniz arkadaşlarım? Bir görüntü alalım öncelikle. Çok pardon. Furkan buraya gel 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 gel. Dur gel yanıma gel. Tamam gir.
Hazır mıyız?
Evet, iyi akşamlar Afra Hanım.
Merhaba, iyi akşamlar, hoş buldum.
Hoş geldiniz. Harika bir gece. Nasılsınız öncelikle? Hoş geldiniz diyelim.
İyiyim. <laughs> Heyecanlıyım.
Evet, çok da şıksınız bu arada.
Uzun, ay çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Akif'ciğim.
Nasıl hazırlandınız bu geceye?
Nasıl hazırlandım? Elbisem New Arrivals. E, stylingimi Haçkan Yıldırım yaptı.
Hı hı.
E, makyajımı Ali Rıza Özdemir yaptı. Saçımı da Serkan Yıldırım yaptı.
Harika. Bugün ödül alacaksınız galiba mı? Yoksa sürpriz olacak?
Galiba sürpriz de olabilir.
Evet. Bomba bir sezon, bomba bir Yalı Çapkını sezonu geride kaldı. Dün akşam da son yemeği gerçekleşti. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir sezon oldu? Nasıl başladı? Nasıl bitti?
Vallahi çok güzel bir sezon oldu. Çok keyif alarak çalıştık oyuncu arkadaşlarımızla beraber. Ee, bomba gibi bir sezon da bizim için.
Hı hı.
Ee, tabii çok da yorulduk tabii ki çok çalıştığımız için ama bunun karşılığını almak da bizi çok mutlu ediyor. Bunun karşılığını görmek. Bizi izleyen, seven, takip eden herkese çok teşekkür ederiz. İyi ki varlar.
Evet.
Hiç bırakmadılar bizi sezon boyunca. İyi ki varlar.
Neler yapacaksınız peki? Yaz geldi, dinlenecek misiniz? Proje, reklam çok teklif geliyor diye de biliyoruz.
Reklam çekimlerim oldu, evet.
Hı hı.
Yani dizi bittiği gibi ben böyle iki üç gün reklam çekimlerindeydim.
Hı hı.
Şimdi bütün işlerimi bitirdim. Bugünden sonra umarım artık böyle kendimi tatile atacağım.
Tatil. Harika.
Bugün de Mert Bey'i göremedik yanımızda. Normalde beraber çıkıyorsunuz gecelere de hani davetlerde, etkinliklerde.
Normalde beraber çıkıyoruz.
Beraber vakit geçirdiğiniz zamanlar oluyor ya dışarıda arkadaş olarak tatile de gittiğiniz zamanlar oldu. Biz dedik ki bu gece herhalde beraber bu geceye katılırlar diye düşündük aslında.
Yo, ben kendim geldim, kendim katıldım.
Evet.
Beraber bir sene yeniden tatil olur mu peki?
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hayranlar merak ediyor bence.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Afra Hanım, Mert Bey için de eşcinsel diyorlar ama bu konuda...
Çok
Ee, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya çok özel bir gece için e, geldim. Ee, teşekkür ediyorum.
Peki.
Tamamdır.
Çok
Çok
Çok sağ olun.
teşekkür ederim.
sağ olun.
Bir görüntü alalım ama.
Görüşürüz.
Ben fotoğraf almam lazım. Afra Hanım buradayız. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Evet, hiç bozmayalım. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Çok pardon.
Hazır mıyız?
Kayıt.
Sade merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz deyiz. Nasıl bir gece sizler için söylemek
Güzel, vallahi böyle geceler güzel oluyor. Arkadaşlarımızla bir araya geliyoruz. Ee, işte sevdiklerimizi görüyoruz. Ee, güzel, biz de işte hazırlanıp geldik bu geceye katılmak için.
Siz neler yapıyorsunuz?
Ee, dizilerim, diziler vardı. Ee, bir Netflix için bir proje vardı, bir Disney için bir proje vardı. Yeni bitti çekimleri. Arka arkaya biraz yurt dışındaydım. Türkiye'ye geldiğimden beri yoğun bir şekilde çalıştım.
Oh.
Çok güzel oldu ama çok memnunum yani bu yoğunluktan. Şimdi böyle küçük bir ara oldu. Şimdi de kızımla vakit geçiriyorum, ailemle vakit geçiriyorum.
Kızınıza nasıl geçiyor peki vakit?
Çok güzel. Dünyanın en iyi vakitleri geçiyor kızımla. üç yaşında oldu şimdi.
Hı hı.
Ee, valla çok hızlı büyüyorlar. O yüzden de bu zamanların tadını çıkarmaya çalışıyorum. Müthiş.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bir kıyafet detayı, çok pardon.
Tabii.
Evet, çok sağ olun. Sonra doğru fotoğraf alanı alabiliriz.
Sağ olun. Meltem.
Melike Hanım'ı alalım.
Gel abi gel.
Melike Hanım'ı alalım. Mert burada dur.
Çok kalabalık olunca böyle
Furkan.
Evet Hande Hanım, beraberiz.
olur. Gel bu tarafa.
İkiye bölünmek zorunda kaldık.
Bu tarafa gel aşkım.
Geldim geldim. Biraz daha kayabilir miyiz bu tarafa doğru?
Burada burada burada. Hayır hayır hayır.
Çok az. Tamam.
Kaan Tolga tam.
Evet, okeyiz. Birazcık yoğun olmaya başladı. İki ekibe bölünmek zorunda kaldık.
Evet.
Tamam mıyız?
Güzel bir gece, neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Eee, valla, eee, çok güzel görünüyor şimdiden. Herkes çok şık, herkes çok güzel olmuş.
Hı hı.
Keyifli geçecek diye düşünüyorum.
Hı hı. Siz de çok şıksınız bu arada. Mükemmel hazırlanmışsınız.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Neler yapıyorsunuz peki?
Ne yapalım? Ben şu an tatil modundayım.
Hı hı.
Yeni bitti projelerim, film çektim, oyunum araya girdi.
Hı hı.
Eee, işte bakacağız.
Tatil nereye?
Tatil, eee, bir yurt dışı planım var. Çok önceden, eee, planladım. Onun dışında şimdilik yok.
Hı hı. Merakla bekliyoruz.
Dinleniyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Sizi böyle görmeye alışık değiliz ama.
Gel. Gel hazır. Mükemmel bir gecedeyiz. Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Özledik böyle girip süslenip çıkmayı. Keyifli bir gece, güzel bir gece.
Hı hı.
Herkes böyle eşi dostu da görmüş oluyoruz. O yüzden güzel.
Hı.
Ayağınıza sağlık.
Çok da şıksınız bu arada. Söylemeden de olmaz.
Öyle kendimce bir şeyler yaptım. Styling ben.
Kendiniz mi yaptınız direkt styling'i?
Kendim yaptım. Her şeyi kendim ayarladım. Artık olduğu kadar.
Hı hı. Kendiniz diktiniz bir de yani. O kadar <laughs> gidince buraya kadar.
O kadar da değil. Yani onu oradan bunu buradan aldım. İşte kendime göre hani iyi hissettiğim bir şey giydim.
Hı hı. Hı. Siz neler yapıyorsunuz?
Ee, tiyatro var, o devam ediyor. Dijital dizimiz platform açıldı Şebeke, o girdi vizyona. Bir yandan çocukların okulu bitiyor.
Hı hı.
Şimdi Bodrum'da projeleri var.
Hı hı. Çocuklar bir kere Bodrum'da mı olacaksınız yazın?
Evet, yazın oradayız. Öyle minik gelgitlerim olacak işle ilgili.
Hı hı.
Öyle oradayım.
Süper o zaman. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Görüşürüz.
Bir kıyafet detayı pardon.
Hadi bize biraz söylesene falan.
Evet.
Teşekkürler.
Hadi biraz söyleyin, evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sesini güzel derler mi yoksa?
Görüşürüz. Mustafa, röportaja gir.
Merhaba.
Önce arkadaşlar.
Evet Hazar Hanım, buradayız.
Eteğini elinin önüyle ha oradan.
Evet, bana doğru. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Hazar Hanım. Teşekkürler.
Çok sevindim onun tarzına benzetilmesine.
Evet, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki siz?
Teşekkür ederim. Her şey yolunda. Bildiğiniz gibi. Yeni bir şey yok. Değişen bir şey yok.
Yaz geldi.
Öyle, evet, yaz geldi.
Tatil programları var mı?
Projeler başladı. Onların okuması başladı. Öyle.
Dijital mi, televizyon mu? Yoksa
Hepsi geliyor şu an, bakıyoruz.
Gümbür gümbür bir sezon başlayacak mı?
Umarız, evet.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler. Bir detay alalım arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Bir görüntü alalım. Hatta ben bir fotoğraf alayım.
Ya öne çok koyun abi. Niye öne abi bir geri gelin. İki adım atın geri abi. Tamam. Şimdi bu tarafa bakarsak çok mersi.
Sizi sola doğru
Almanya'dan gelmiş gurbetçiler gibisiniz.
Pelin Hanım'ı alalım.
Merhaba.
Merhabalar.
Müzikle ilgili soruyoruz.
Sağ olun.
Ee, merak etmeyin. Ee, elli elli projesi Dream Türk T V'deniz.
Evet.
Müzikle arasında mısınız?
Ver, tamamdır.
Onur bir fotoğraf alalım. Onur buradan.
Fotoğrafla eteğimi
düzelteceğim. Buradan Onur buradan.
Ben de bir alayım bir saniye. Evet.
Onur buradan.
Geldim. Hop.
Bey.
Evet, merhabalar.
Selam, teşekkür ederim.
Sağ olun, biz deyiz. Neler yapıyorsunuz?
İşte neler yapalım, çalışıyoruz, koşturuyoruz. Güzel etkinliğimize katılıyoruz.
Süper çalışmalara soralım o zaman, çalışmalar nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Cuma günü e, Mabel'in bana düğün hediyesi bir Yorgun çıkacak. E, sonra da işte Harbiyeler, yaz konserleri devam ki.
Bugün de çok güzel bir gecedeyiz. Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Vallahi harika. Herkesin çok şık olduğu, e, benim de layık olmak için elimden geleni yaptığım bir gece. İnşallah tatlı ve eğlenceli geçer.
Kolunuzdakiler de çok tatlı durmuş bu arada. Direkt Lady Gaga konsept olmuş biraz da. Evet, çok da tatlı bir evlilik yaşandı. Evlilikle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Güzel. Zaten altı yıldır beraberiz. Nikahımızı kıydık, rahat ettik.
Nasıl bir anda o karar gelmiş peki? Yani biz gidelim nikah basalım.
Ya bana bir anda geldi ya, dedim niye biz bu işi yapmıyoruz diye düşündüm. Teklifimi sundum, sağ olsun eşim de kabul etti.
Eşiniz mi diz çöktü?
Yok, ben diz çöktüm gibi oldu. Yani o da çok, yani artık bir noktada uzun ilişkide onların çok bir önemi olmuyor. Artık hep beraber eşimize dostumuza bir kutlayalım bu sevgiyi diyerekten bu kararı aldım.
Evlilik teklifi sizden geldi. Siz de diz çöktünüz o zaman, doğru mudur?
<laughs> Tam olarak diz çökmedim ama teklif sundum.
Süper. Ondan sonra da el ele gittiniz, nikah bastınız, çıktınız.
Aynen.
Balayı neresi peki olacak?
Ya düşünüyoruz. Daha çok çalıştığım için ben henüz vakit bulamadık ama e, postlarımdan görürsünüz neresi olduğunu.
Merakla bekliyoruz o zaman. Çok teşekkür ederim.
Evet. Abi Doğan abi çeker misin Doğan abi?
Evet. Arzum Hanım,
Abi çeken çıksın. Çeker abi geçebilir.
Böyle bakalım efendim. Efendim.
Arzum Hanım buraya doğru bakar mıyız? Buradayız Arzum Hanım. Buraya doğru.
Teşekkürler. Alıyoruz hemen bir saniye.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir ödül töreni. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, çok güzel. Çok da güzel bir organizasyon. Ee, ben de ödül alacaklardan biriyim. Ee, güzel bir şey. İnsanın e, severek yaptığı, beğendiği bir işbirliğinde aynı zamanda ödül alarak taçlanması, taçlandırılması e, güzel de motivasyon sağlayan, geleceğe dair ki planlarını, hedeflerini daha e, motivasyonunu arttıran bir şey. O yüzden çok keyifli bence.
Harika. yirmi yedi yıllık evliliğinizde Mehmet Hasan Tula geçtiğimiz hafta bitti. Neler söylemek istersiniz? Sizi görmüşken el ele girdiniz, el ele çıktınız.
E tabii ki öyle olacak. Tersi niye olsun ki zaten? Ee, burada ne yeri, ne zamanı, yani ödül almaya geldim. Güzel bir moda gecesi.
Evet öyle ama hani çok konuşulduğu için göremiyoruz. Bir yani Mehmet Bey ile ilgili de bazı iddialar atılmıştı ortaya. Hani siz
Arkadaşlar o iddialar, yani sosyal medyadan yaşayan insanların ölüm haberini duyuyoruz zaman zaman. Onun için siz de e, rağbet göstermeyin, e, prim vermeyin böyle şeylere.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok Bir detay alır mısın?
Pardon, bir kıyafet detay alacağız. Çok pardon.
Teşekkürler, sağ olun.
Kimdi?
Birkan Sokullu'yla oynuyorum.
Harika. Nasıl bir konu olacak peki?
Polisiye bir sanat hırsızının peşinden koşan bir Interpol ajanıyla alakalı bir hikaye.
Hı hı.
Güzel, polisiye, romantik, komedi, güzel bir iş olacak.
Harika. Ekim ayında çıkacak Atatürk dizisiyle ilgili çok açıklama yapılmadı. Spoiler, yani bir şey söyleyebiliyor musunuz diziyle alakalı? Çekim süresince çok konuşuldu.
Ee, şöyle, dublaja girdim. İnanılmaz güzel olmuştu. Mehmet Adı Öztekin harikalar yaratmış. Zaten inanılmaz bir kadromuz vardı biliyorsunuz. Ee, onun dışında size başka ne söyleyebilirim? Ee, çok güzel bir iş oldu. Çok kıymetli bir iş oldu. Yani biz o işin çok misyonunun ne anlama geldiğini çok farkındayız. Heyecanla Ekim'i bekliyoruz Cumhuriyet'in yüzüncü yılında.
Yılın.
Hı hı.
Hayırlı olsun diyelim şimdiden.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
İyi eğlenceler. Sağ olun.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir görüntü alalım Esra Hanım. Furkan. Bunu görüntüleri atar mısın?
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, buraya fotoğraf alabilir miyiz?
Hala onlar mı geliyor?
Buyurun.
Çalışmalar.
Yok ya. Oğlum ben sana pürüzsüz yapıyorum. Hala daha bana hiçbir şey atmadı.
Çektim.
Şey, ee, ben Mehmet Yılmaz alalım.
Bendesiniz. Cenker abi bir de ben fotoğraf alacağım. Çok özür dilerim. Evet, buradayız Esra Hanım en başta. Teşekkürler.
Buradan inenler var.
Evet.
Çünkü bizim de çekimler yapmamız gerekiyor.
Şunu Tarkan'a versene. Evet, tamam mıyız abi? Burada burada.
Tamam öyle.
Evet, hoş gel.
Evet, kayıt.
Hoş geldiniz diyelim. Güzel bir gece, güzel bir ödül töreni. Neler söyleyeceksiniz?
Yani çok kaliteli bir gece, çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Bakalım.
Kardeşlerim çok süper gidiyor. Nasıl geçti sizin için sezon?
Ya zor bir sezondu. Yani çok yoğun çalıştık. Ama alnımızın akıyla sezon finalini getirdik. Bakalım artık seneye ne olacak.
Yeni sezonda var mı sürprizler? Senaryoda değişiklikler olacak mı? Paylaşabiliyor musunuz?
Ya paylaşamıyorum ama büyük sürprizler olacak, evet.
Çok süper olmuşsunuz, yeşil yeşil. Stil. <laughs>
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Evet, yaz yaklaşıyor. Planlar var mı? Neler yapacaksınız?
Ee, bir İzmir'e gitmeyi düşünüyorum bir, bir hafta falan ama sonra memlekete gideceğim. Yani çünkü yazlıkta huzuru bulabiliyorum ben annemle babamla. E, bütün yazı da orada geçiriyorum sonrasında.
Böyle nasıl bir tatil var kafanızda? Nasıl? Neler?
Ben sakin, ben sakin tatili seviyorum. Yatacağım bütün gün, bir şeyler okuyacağım, derslerimi yapacağım böyle. Hani aksiyon, aksiyonlu tatilleri sevmiyorum. Daha kafa dinlemeyi seviyorum.
Süper. İyi eğlenceler, sağ olun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Eyvallah.
Görüntü alalım.
Güzel bir gece, güzel bir davet. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, çok önemli bir ödül töreni. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum o yüzden. Herkese keyifli bir gece diliyorum.
Çok şık olmuşsunuz. Nasıl hazırlandınız geceye?
Ee, geceye çok güzel bir ekiple hazırlandım. Zaten paylaşacağım daha sonra. Böyle bayağı özenli bir şekilde hazırlandık. O yüzden çok mutluyum.
Çok süper geçen bir sezon oldu. Dün akşam da ekiple birlikte yemek yediniz.
Evet.
Nasıl ge- geçti önce ekiple birlikte dün geceki yemek?
Ekip, ya sezon da çok güzeldi. Ekip yemeği de çok güzeldi. Dün gece yine vedamızı yaptık hep birlikte. Bakalım sezonda neler olacak hep birlikte göreceğiz.
Karakterinize dışarıda, sokakta nasıl tepkiler var size karşı?
Ee, yani
Pelin karakteri nasıl dışarıda size söylenen?
dışarıda herkes dizimizi çok keyifle izlediği ve çok sevdiği için hepimizi böyle sevgiyle karşılıyorlar. Ama tabii ki sevilen karakterler oluyor, sevilmeyen karakterler oluyor. Kendi içinde herkes eleştiriyor. Bu da çok normal.
Yaz yaklaştı, planlar var mı, neler yapacaksınız?
Şimdi yeni bir festival filmi projemiz var. Onu çekmeye başlıyoruz yarın hemen.
Süper.
Ee, tatil yapamıyorum şu an ama Temmuz'da küçük bir tatil yapacağım inşallah.
Bahsedebiliyor musunuz? Nasıl bir iş geliyor?
Yani çok bahsetmeyeyim.
Kimler var kadroda?
E, çok güzel isimler var. Çok e, güzel, e, donanımlı ve böyle yıllardır sektörde olan isimler var. Ama sürpriz olsun.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Rica ediyorum. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Ha, Engin geldin mi? Tamam.
Aç.
Çok orada durmasam biraz öne mi geldi? Birazcık böyle.
Çok pardon.
Teşekkür ederim sana da.
Damla Hanım, Damla Hanım, Damla Hanım. Merhaba, hoş geldiniz. Birkaç kelime alalım. Aksine çok toparlanmışsınız.
Biraz daha ortalayalım mı? Ee, teşekkürler. Hazır mıyız?
Hazırız.
Telefon kılıfı da dedim kıyafeti uydurursunuz ama.
Yok ya, ona vakit kalmadı şu an.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, ne haber?
Evet, muhteşem bir saç, kaş.
Değişiklik yapayım dedim.
Evet, <laughs> nereden çıktı bu değişiklik?
Olmuş mu? Ne bileyim, hep videolarda falan yapıyordum. Dedim bugün dışarı çıkarken yap. Olmuş mu beğendin mi?
Olmuş güzel. Değişik bir Damla gördük bugün de.
Teşekkür ederim.
Elle gecesindeyiz. Neler söyleyeceksin?
Ay içerisi o kadar şıkır şıkır. Biraz geç kaldım ben.
Hı hı.
Öyle bakacağım, heyecanlı. Güzel geçiyor. Geçen sene de gelmiştim. Çok tatlı, keyifliydi. Bu sene de öyle bir göreyim herkesi, geleyim bir bakayım diye geldim.
Hoş geldiniz. Yaz da geldi.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz? Yazın neler yapacaksınız?
Ben artık şu an deli gibi çalışıyorum. Çok şükür maşallah diyeyim. İki hafta daha çok çalışıp sonra <laughs> bye deyip gideceğim. Yakalarsın sen zaten.
Yakalarım. Kiminle acaba?
Peki.
<laughs> Teşekkür ederiz. İyi eğlenceler. Sağ olun.
Evet, dizi sezon finalleri yapılmaya başlandı. Üç kız, üç kız, üç kız kardeş de sezon finali yaptı. Neler söyleyeceksin? Diziden başlayalım.
Evet, biz finalimizi yaklaşık iki hafta önce çektik. Bitti. Bu gece de hatta final yayınlanıyor. Maalesef ben burada olduğum için izleyemeyeceğim ama artık tekrarını izlerim.
Hı hı. Hı hı.
Güzel bir sezon oldu. elli üç bölüm çektik. Geçen sene biraz geç başlamıştık biz sezona. O yüzden böyle biraz bir buçuk gibi oldu ama öyle ya da böyle üçüncü sezona başlayacağız Eylül'de.
Hı hı.
O yüzden heyecanlıyız, mutluyuz. Umarım son bölümümüzü, final bölümümüzü beğenirler.
Hı hı. Hı hı.
Seneye zaten biraz farklı bir sürprizle geri döneceğiz. O yüzden insanlar da umarım bizimle birlikte bekler.
Ne kadar büyük bir sürpriz olacak.
Vallahi çok büyük sürpriz olacak. Konuşulan oydu ama bir yandan da biliyorsunuz ki senaryolar her an her şey değişebiliyor.
Hı hı.
O yüzden şu an bir şey söylesem belki değişir, yanlış olur falan.
Tabii. Hı hı.
Ama hani benim dinlediğim kadarıyla gerçekten izleyicinin hoşuna gidecek yeni bir devam, yeni bir üçüncü sezon tadı olacak.
Geceden konuşalım. Bugün ödül töreni var. Bir yandan eğlence de. Geceyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Çok heyecanlıyız, süslendik püslendik. Umarım herkes için keyifli bir gece olur.
Hı hı. Süper. Ödülle taçlanacak mı bu gece?
Bilmiyorum, sanmıyorum. <laughs>
<laughs> Sanmıyorum. Olabilir. Yine bir sürpriz olabilir.
Yok yani e, öyle bir beklentim yok diyelim.
Hı hı.
Ama e, en azından burada bu gece herkesle birlikte olmak bile gerçekten çok heyecan verici.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Hı?
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Sen mikrofon, şey kameran ne oldu? Yok. Tamam.
Aydın.
Bak buraya gel.
Ya şu fotoğrafı da alsana.
Bak oradan çek.
Şimdi kim çekiyor?
Aydın Bey. Giriyorum.
Bu adam
Evet, Türkiye'nin en çok sevilen siyahlı içerisinde gelmiş.
Teşekkür ediyorum.
Çok yakışmış bu arada siyahlar. Ufak bir detay da alalım. Mükemmel olmuş bence. Benimki? Ayrı zaten. Konuşmaya bile gerek yok. Ee, mükemmel bir gece, ödül töreni hem de eğlence. Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Merak ediyorum, çok güzel geçecek eminim. Bence Türkiye'nin en önemli gecelerinden birisi bugün ve e, ona göre güzel özel hazırlandık. Güzel bir ekiple. E, çok merak ediyorum gerçekten nasıl geçecek. Ama eminim ki her sene olduğu gibi bu sene de güzel geçecek.
Valla bizim tatil planımız vardı. Ben bugün geleceğimizi bilmiyordum. Son on saniyede hazırlandım gibi bir şey oldu ama e, sağ olsun Niyazi, Niyazi Erdoğan kurtardı beni.
Saniyede. Evet, benim de elbisem biz bu arada. E, benim için güzel hazırlandı. Çok mutluyum. Şu an kendimi içinde çok güzel hissediyorum.
Tatili ertelediniz mi?
Ee, aslında benim yanlış bir hesaplamam oldu. Ne olsun, güzel tatilden bir gün önce böyle güzel keyifli bir gece geçirip arkadaşlarımızla beraber sonrasında tatil çıkıyoruz.
Beraber nereye gidiyorsunuz?
E, çocuklarla önce Antalya'ya gidiyoruz.
Yurt dışında onlara bir sözümüz vardı. Onlara yönelik bir tatil olacak.
Önce onları eğlenip baş başa bir yerlere gidelim diye düşünüyoruz.
Sonra da kısmetse baş başa. İşler başlayacak.
Ama tabii daha bir planımız yok ya da Anıl'ın bir sürü
Kısmet.
Bu baş başa olan romantik tatil için düşünülmüştür yine illaki bazı yerler.
İlla ki diyorsun. <laughs> Niye direkt böyle şey yapıyorsun? Evet, düşünüldü tabii ki. Her şey hazır merak etme.
Oo süper. Güzel bir plan, sürpriz bir plan o zaman.
Evet.
Ee, yani bilmiyorum, daha henüz bir şey söylemedim ama.
Belki oradan da bir sürpriz var.
Wow, karşılıklı Her şey olabilir.
Belki de. Belki de. Şey yapmayalım şimdi.
Merakla bekliyoruz.
Evet, e, çok güzel geçecek.
<laughs> Tatil planınızı merakla bekliyoruz.
Ben de senden bekliyorum.
Evet, iki hafta birbirinden beklediğine göre <laughs> çok teşekkür ederiz. O zaman çok sağ olun, iyi eğlenceler.
Biz teşekkür ederiz.
Çok pardon.
Teşekkürler. Rica ederim.
Teşekkür ederim. Şöyle sola doğru alırsak fotoğraf ve elli için. Dostum sen şimdi bütün görüntü kim var?
Ben aşırı geç kaldım. Evet, merhabalar. Nasılsınız?
Evet, çok güzel bir gece olacak. Belli zaten çok güzel hazırlanmışsınız.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok mersi. Ben de heyecanlıyım açıkçası. Ee, bu güzel gecede Elle Stil ödüllerinde Stil İkonu ödülünü alıyorum.
Hı hı.
Ee, sürpriz miydi bilmiyorum ama söyledim. Nasılsa birazdan olacak tören. Ee, o yüzden gayet e, hoş ve mutlu bir gece benim için. Heyecanlı, güzel. E, zaten ben de dergicilik ve yayıncılık geçmişinden <laughs> geldiğim için ve modanın içinde çok olduğum için herkes e, beraber çalıştım. Hayatımda yolumun kesiştiği arkadaşlarım. Güzel bir gece olacak umarım.
Harika.
Sizlere de kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak da Çağatay Ulusoy'la çıkan haberler vardı.
Sevgiler. Aa, çok güzel.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Görüşmek üzere.
Hoş geldiniz.
Akif.
Merhaba. ELLE Style Awards'dan bildiriyoruz. Şu anda kırmızı halıya giriş yaptım.
Hemen şunu bir organize edelim.
Ee, iki saattir hazırlanıyorum açıkçası. Ee, üzerimdeki de e, Versace'nin arşivlerinden, Donatella Versace'nin özel bir tasarımı. Ee, iki binlerde file e, look'u. Ee, Versace Archives giyiyorum. Ee, saçım makyajımı Önder Tiryaki yaptı. M A C Cosmetics ürünleriyle hazırlandık. Ee, ve şu anda da kırmızı halı geçişimizi yapıp e, içeri törene geçiyoruz.
Ece Hanım.